Kız Yavuz.
Hı.
Kalksana kız, kapı çalınıyor.
Duyduk ablacığım, duyduk. Hangi yer böyle sabah sabah hasta etti vatandaşı. Kırmazsın o parmağını şerefsizim. Geldim, geldim.
Aa, kız katil yavaş ol. Bir delilik yapma sakın kız. Katil!
Geldim. Gel buraya.
Anam.
Sen miydin koçum?
İyi günler.
Neyse koçum, vatandaşı yataktan hoplattın.
Kız ne çalıyorsun zili öyle zır zır yangın çıkmış gibi?
Özür dilerim efendim. Tatsız bir durum var da.
Tatsız mı koçum, hayırdır?
Şey efendim, Sabri Bey silahı hazırlamış. İkimizi de alnımızın ortasından vuracakmış.
Vay anasını. Kim söylüyor bunu?
Ayla Hanım efendim, apartmanda herkes duymuş.
Boş ver koçum, çok duyduk bunları. Kimi vuruyor? Kafamı bozmasın, şerefsizim o silahı aldığım gibi onun.
He he. Yavuz Bey ne yapar adamı?
Vatandaşa caçurt ha. Hadi vursun sıkıysa. Söyle ona, bir saat sonra aşağıdayım.
Anam, başlıyor.
Kız kapıcı, niye laf taşıyorsun sen öyle? Parçalatacak mısın adamı?
Ben görevimi yapıyorum efendim. Hayatımız tehlikede.
O görevini yapıyor ablacığım. Karışma bu işe. Hadi koçum yaylan.
İyi günler.
Şunun dolduruşuna gelme yine kız. Yaptıkların yetmedi mi? Özür dile şu adamdan, bitsin bu tatsızlık ha?
Tamam ablacığım, anladık. Karışma dedik şu işe. Alo. Ne haber birader, neredesin? Afiyet olsun. Benim acil bir işim çıktı, biraz gecikeceğim.
Anlaşıldı canım abicim, tak. 5 dakika sonra oradayım. Sen işine bak canım abicim, öpüyorum.
Ne diyor katil?
İşi çıkmış, geç gelecekmiş biraz. Ah, bu iyi oldu Serpil, tak. Şimdi giderim büroya, geçerim bilgisayarın başına, internetten cız. Katilin fonları aynen borsaya.
Ateşle oynuyorsun Sedat, bak dikkatli ol.
Niye sevgilim, şimdi borsa en sağlamı? Repo faizleri yerlerde.
Onu demiyorum Sedat, ya katil anlarsa?
Bu kadar evhamlı olma hayatım. Nereye anlıyor tak? Anlarsa da planım hazır.
Ne planı?
Milenyum böceği sevgilim cız, 2000 krizi. Böcek bizim bilgisayara girmiş. Bütün fonları yemiş. Çaktın mı tak?
İlahi Sedat, vallahi senden korkulur. Şeytana pabucu ters giydirirsin sen.
<clears throat> Geldi casus.
Ne oldu baba? Niye sustunuz? Benden gizli bir şeyse oturmayayım.
O ne biçim konuşma kızım? Ne saklayacağız senden? Önce bir günaydın de.
Günaydın.
Biz nerede hata yaptık Serpil? Bu kız niye böyle oldu? Tanıyamıyorum ya.
Ah bir bilsem Sedat.
Babam bana o beğendiğim pırlanta küpeleri alacak da onu konuşuyorduk.
Aa, sende o kadar para var mı baba?
Deli etme insanı kızım tak. Allah Allah. Ne sandın sen babanı? Bizim de kendimize göre bir birikimimiz var elbette. Portföyümüz geniş, bağlantılarımız sağlam. Cız Londra borsası, cız New York, cız Tokyo.
Uç baba uç, cız.
Kaldırın efendim şu tabancayı. Neredeyse gelecek haydut.
Gelsin efendim. Geleceği varsa göreceği de var.
Sahiden vuracak mısınız yoksa?
Vuracağım efendim. Yemin ettim şerefim üzerine. Eski Sabri yok artık karşınızda. Kısasa kısas.
Aferin evladım, vur. Hadi söyle bakayım. Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı.
Bu işin şakası yok efendim. Bırakın şu tabancayı. Bir kaza çıkacak.
Hiç şaka yapar gibi bir halim var mı efendim benim?
Katili öldürürseniz siz de katil olursunuz ama.
Olacağım.
Hapislerde çürürsünüz.
Çürürüm.
Ay ay yapmayın.
Karışma kızım adamın işine. Koskoca Çanakkale gazisi. Vur evladım vur. Ellerin dert görmesin. Annem beni yetiştirdi, bu vatana yolladı.
Derin nefes alın Banu Hanım. Öksürün. Üşütmüşsünüz.
Kızım ortalığı dağıtmadan oynayın. Neredeyse gelir Türkan Hanım teyzeniz.
Size iğne yazacağım.
İğne istemem, şurup verin.
Şurupla geçmez. 10 tane iğne yazmam lazım.
İstemiyorum, bana ne? Biraz da ben doktor olacağım.
Anam Gül, kızlara sahip ol, çıkmasınlar bir yere.
Ne oldu yine?
Ortalık karıştı iyice. Katil birazdan Sabri Beylere inecek.
Eyvah, o da niye iniyor şimdi?
Felaket Gül, İneceğim diye tutturdu. Sabri Bey de elde tabanca bekliyor. Alnından vuracakmış katili.
Yok artık deve. Nereye vuruyor? Sen de iyice sapıttın ha.
Ekmek çarpsın Gül. Beni de vuracakmış. Adam kafayı bozmuş.
Aa, seni de mi vuracakmış tövbe.
Dolaşmayın ortalıklarda.
Cafer! Cafer!
Baba gitme, gel.
Babacığım kapıcı buyurun. Sus. Kapa çeneni. Biraz sonra burada neler olacak biliyor musun? Anam. Gel hadi gel. Şurada dur da bir kaza kurşunla kurban gitme.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler. Ne haber Cafer?
Haberler kötü Türkan Hanım. Katil Sabri Bey'i ziyarete geliyor.
Bunun nesi kötü Cafer? Demek ki özür dileyip barışmak istiyor. Aferin adama.
Yok efendim, durum bildiğiniz gibi değil. Sabri Bey elde tabanca bekliyormuş.
Tabanca mı? Daha neler? Teksas mı burası?
Anam geldiler. Buyurun.
Hocam hürmetler.
Merhaba Yavuz Bey.
Ablacığım selam yok mu sayın profesörümüze? Ne duruyorsun öyle korkuluk gibi?
Dürtme şöyle kız. Merhaba.
Sabri Bey'le mi görüşeceksiniz?
Görüşeceğiz hocam.
İyi olur. Konuşun bitsin artık şu tatsızlık. İyi günler.
Hocam iyi günler. Bitireceğiz. Yakışmaz vatandaşa düşmanlık.
Durun. Aman Yavuz Bey yapma. Çalma şu zili kurbanın olayım. Namluya kurşunu sürmüş, bekliyormuş kapıda.
Yaklaşma koçum. Karışma. Vatandaşa çalışmaz öyle tabanca kurşun.
Korkma kız. Oyuncaktır o tabanca, oyuncak.
Anam.
Ah, geldi işte efendim. Ne yapacağız?
Ben yapacağımı biliyorum efendim. Açın kapıyı gelsin. Ayaklarıma kapanacak haydut.
Lütfen efendim bırakın şunu. Sonra gazetelere, televizyonlara haber olacağız.
Hürmetler yenge. Evde mi komşum?
Evde efendim. Lütfen gidin Yavuz Bey, yoksa feci şeyler olacak.
Ay, bunun da ödü şeyine karışmış. Hık hık. Korkma kız. Kavgaya gelmedik. Özür dileyecek katil Sabri Hoca'dan. Dikilme şöyle kapının ağzında hadi.
Orada durun efendim. Bir adım atarsanız vallahi patlatırım.
Kafayı mı yedin komşu? Bırak şunu. Silahlı oyun olmaz.
Oyuncaktır kızı, oyuncaktır.
Ne oyuncağı efendim? Sabri Bey'in beylik tabancası.
Boştur o zaman canım.
Yaklaşmayın efendim. Yemin ettim vallahi vururum.
İndir şu tabancayı komşu. Hasta etme vatandaşı. Aile var burada.
Gelmeyin diyorum. Hiç şakam yok. Vallahi vururum gözümü kırpmadan.
Vur o zaman komşu. Hadi vur vatandaşı. Durma. Çek dediği.
Yapmayın efendim. Ölümü öpün yapmayın.
Gel buraya bakayım. Sen mi kırdın damadımın gözlüğünü? Koparacağım kulağını senin.
Çekilin efendim aradan. Şimdi sizi de vuracağım. Şu annenize sahip olun efendim. Pis pisine şimdi.
Kız hoca, sen de şakanın tadını kaçırdın artık ha. Kimi kandırıyorsun? Boş o tabanca. Ver şunu hadi.
Ablacığım uzak dur.
Sen tutsana şunu kız. Kız hoca uzattın ama. Ver şunu bakayım. Ver.
Efendim girmeyin siz araya lütfen.
Daha 9 şarkı besteleyeceksin bana.
Anam ben bakamam. Vurdu katili.
Gelmeyin kızım, girin içeri.
Eyvah, delirmiş bunlar.
Tut çocukları Gül, gelmesinler. Üş.
Ayşe! Neydi o ses?
Silah sesi abla.
Ah, silah mı?
Tabanca patlattılar abla.
Ah mein Gott. Halis nerede?
Aman abla, Allah göstermesin. Getirme aklına öyle şeyler.
Halis!
Cafer, ne oldu evladım?
Vurdu katili, ne olacak? Demedi mi size? Benim adım Cemil. Hadi gel bakalım.
Cafer! Söylesene be, çatlatma insanı. Ölmüş mü?
Ah, ölmüş mü? Kim öldü? Neler oluyor Gül?
Sorma madam. Bu domuz Yavuz Bey'i vurdu.
Aman Allah'ım, evlerden ırak.
Oh mein Gott!
Öldü mü katil?
Polise haber vermek lazım.
Evet efendim. 155'i arayalım Türkan Hanım'ın telefonundan. Ambulans isteyelim hemen.
Ölmüştür o, ölmüştür. Anında gitmiştir.
Sus be sen de baykuş.
Yazık, gençti daha. Gitti gitti.
Bir yere gitmedik sayın abim. Buradayız evvelallah, taş gibi.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Kimse vurulmadı kız, korkmayın. Öpüşüp barıştılar.
Kimseye bir şey olmadı, telaşlanmayın.
Oh ama neyse.
Yavru ucuz kurtuldu. Az kalsın sakata geliyordu.
Bitti Gül, bitti, yok bir şey. Ben de elini öptüm.
Yüreğimiz ağzımıza geldi ama efendim, ayıp değil mi? Nedir bu apartmanın orta yerinde silah çekmeler falan?
Kimse silah milah çekmedi hocam. Kazayla patladı vatandaşın elinde.
Evet efendim. İstemeden oldu, özür dileriz. Uzatmayalım bu işi artık.
Hepimizin verilmiş sadakası varmış.
Dargınlık, küskünlük bitti. Öpeyim komşum.
Bitti efendim. Bitti.
Kız ben de seni öpeceğim ama sakın gıcığın tutmasın, tamam mı?
Vatandaşa verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Hepinize geçmiş olsun.
Kimin bu tabanca evladım? Talat Paşa'nın mı?
Yarim hayvan saraylı, kayığının pruvası allı. Çekiyor kürekleri, elleri.
Ablacığım kes. Şişirdim vatandaşın kafasını.
Aa, niye ayol, ne güzel dinliyoruz.
Ne azarlıyorsun kız insanı misafirlerin yanında katil gibi?
Aman efendim, ne misafiri. Devam edin lütfen. Doğrusu güzel bestelemişim. <laughs>
Hakikaten döktürmüşsün, eline sağlık komşum.
Hiçbir şeye benzemiyor efendim, kusura bakmayın. Sadece sözleri güzel.
Sağlığına canım abicim, tak. Bir akşam da hep birlikte bize bekliyoruz.
Yarasın birader. Sağlığına. Sağlığınıza komşum.
Efendim sağlığınıza. En kötü günümüz böyle olsun.
Sağlığına teyzeciğim. Hürmetler.
Yeni evlilerin şerefine.
Aa, <laughs> ne diyorsunuz anneciğim, düğün evi değil burası.
Sedat, ne oldu, hallettin mi o meseleyi?
İşlem tamam Serpil'cim. Transfer yapıldı tak. İnternetten cız.
Canım sen bir tanesin.
Hayırlı birader. Ne oluyor öyle fısır fısır? Hadi bakalım şu sürprizi takdim et komşuma.
Derhal sayın abicim.
Sürpriz mi efendim?
Tak buyursunlar.
Aman efendim, bu ne incelik, bu ne zarafet. Niye zahmet ettiniz?
Zahmet yok komşu. Vazifemiz. İyi günlerde kullan.
Ay, çok yakıştı kız hoca. Artist gibi oldum valla.
Hiç bile efendim. Çok komik durdu.
Bu adam kim kızım, nikah memuru mu?
Aa.